Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K yedi yüz altmış iki. Madde başlık gerekçe T M K yedi yüz altmış iki. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun yedi yüz altmış ikinci maddesi şu şekildedir. Taşınır mülkiyeti konusu. Madde yedi yüz altmış iki Taşınır mülkiyetinin konusu, nitelikleri itibarıyla taşınabilen maddi şeyler ile edinmeye elverişli olan ve taşınmaz mülkiyetinin kapsamına girmeyen doğal güçlerdir. Başlık. T M K yedi yüz altmış ikinci maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. dördüncü kitap, Eşya Hukuku birinci kısım, Mülkiyet üçüncü bölüm, Taşınır Mülkiyeti. Madde başlığı şu şekildedir. Taşınır mülkiyeti konusu. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu yedi yüz altmış ikinci maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun altı yüz seksen altıncı maddesini karşılamaktadır. Hüküm değişikliği yoktur. Kenar başlıklarıyla birlikte arılaştırılmak suretiyle yeniden kaleme alınmıştır. Kenar başlık, kısaca, konusu olarak yazılmıştır. Son düzenleme tarihi on Nisan iki bin yirmi bir on dört yirmi beş. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.